Çare bulmaya çalışıyoruz imkanlarımız el verdikçe. Ama bu pandemiden dolayı biliyorsunuz her yere ulaşılamıyor. Her istediğinizi yapamıyorsunuz, koparamıyorsunuz. Çoğunlukla da muhatap bulamıyoruz. Yani çoğu yerde muhatap bulamıyoruz. Onun için esnafımıza elimizden gelen her şeyi yapmak istiyoruz. En iyisini yapmak istiyoruz. Bizim yerel yönetimlerde istediğimiz şu anda bu pandemi döneminde, tabii ki Türkiye genelinde dünya sıkıntılı ama biz Malatya olarak, Malatya'daki esnaflarımız olarak yerel yönetimlerde isteklerimiz var. Yani biz taşın altına esnafımız elini sokacak ama yerel yönetimlerimizin de bizle beraber bir nebze parmağını soksunlar taşın altına. Biz de ondan yararlanalım. Nasıl olacak bu iş? Şimdi pandemi döneminde hiç olmazsa belediyelerimiz bu çevre temizlik vergisi, sularda indirim, elektrikte indirim, ondan sonra belediyenin kiracısı olduğu esnaflarımızda hiç olmazsa kira almasınlar. Emlak vergisi, tabela vergisi, belediyelerimizde beklediğimiz bunlar. Bunları yapabilirler. Yani bu da öyle yüksek bir meblağ da değil. Belediyeyi çökertecek bir meblağ da değil. Bunları yaparlarsa böyle esnafımız bir nebze rahat bir nefes alır. Hiç olmazsa işte belediye bana bunları bunları sundu, bunları yaptı der. Esnaf da belediye karşı daha olumlu olur, daha hoşgörülü olur. Belediyede beklentilerimiz bunlar. Hükümette beklentimiz de şudur. Hiç olmazsa esnafımıza bir kredi yardımı gibi hibe şeklinde kiraları ödeyecek bir şekilde esnafımızın çoğu kirasını ödeyemiyor. Kiraları ödeyecek bir şekilde hibe şeklinde bir miktar. İşte çoğuna az, azına çok neyse bir şekilde yani belli bir miktar esnafa hükümetimiz yardımcı olursa iyi olur. İkincisi, bu pandemi döneminde bu açma kapama saatleriyle ilgili sıkıntılar yaşıyoruz. Şimdi biraz önce işte esnafım aradı. Efendim benim A markette ne farkım var? A market cumartesi pazar açacak. Ben kapalı kalacağım. Ben de yiyecek maddesi satıyorum. Ben de manav satıyorum. Ben de et satıyorum. Şarküteri satıyorum. O adam da o işi yapıyor ama o açık olacak, ben kapalı olacağım. Bunun bana izahını eder misiniz? Yani farkım ne? E ben izahını yapamadım. Esnafa şunu dedim. E beni ikna edemiyorlar ki ben de sizi ikna edeyim. Yani biz bunu çözemedik. Yani bizim bakkalımızın, ya bayımızın Büyük marketlerle, yani büyük zincir marketlerle farkı ne? Bize daha büyük avantajlar tanımaları lazım. Yani onların kapalı olması lazım ki biz açık olalım. Hiç olmazsa bu pandemi döneminde ufak esnaf iyi kötü kendini idare etsin. E bizim önümüzü bu şekilde kapatıyorlar. Biz muhatap bulamıyoruz. Böyle geldi genelge, böyle yayınlıyoruz diyor. Ha valilik istese valinin takdirinde bunu esnetebilir.